Ne zaman taktık da biz?
Çok düşük. Az önce çıkardık ya.
Hı?
Az önce çıkardık ya.
Açık mıydı ki?
Sen onu.
Makine açık mıydı ki?
Tabii açık. Ama şey abi ona biraz su koysan ben yemek hazırlayayım. Suyu bitmiş. Yalnız abi üstten çıkarmayacağım. Alttan çıkaracağım.
Tamam alttan he. Biliyorum.
Alttan çıkaracağım. Ona biraz su koy.
Biliyorum.
Çok az suyu var.
Şimdi anlatıyor Halit, ne var ne?
Halit abi anlat diyor.
Ana Rıza amcanın yanına uğradık. Rıza amcayı
İyi görmedim.
ya iyi görmedim tabii, durumu onun farklı. Allah perişan eylemesin. Ha işte kaynanam da öyle. Ne diyeyim yani?
Bana ver al bardağı.
Karnından iyi değil mi?
Yok.
Niye?
Yere basamıyor.
Allah Allah.
Sonra korkuyor yere basarken.
O kötü.
Meramını anlatamıyor. Derdini anlatamıyor. Karıştırıyor böyle. Dilime takılıyor. Ne yapıyor?